Neyle başlayalım? Tabii ki dün çok önemli bir gündü. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Buradan tüm medya mensubu arkadaşlarımın, tüm çalışan gazeteci arkadaşlarımın, dostlarımın gününü kutluyorum. Zor bir görev yapıyorlar. Türkiye şartlarında, Çorlu şartlarında çok zor bir görev icra ediyorlar. O yüzden hepsine Allah kolaylık versin diyorum. Çalışan Gazeteciler Günü'nü tekrar ekranlar karşısından hepsinin tek tek kutluyorum. Bana göre çok önemli ve değerli bir gün çünkü basının özgürlüğü, konuşma özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, anayasanın belli maddelerindeki belirtilen özgürlükleri dile getirerek halkı bilgilendirme görevini yapan gazetecilere çok fazla sorumluluklar yükleniyor. Tabii ki bunun karşılığında özlük hakları konusunda bunları yeterince alabiliyorlar mı? Belki biraz onlara bakmak lazım. Belki biraz bunlar üzerine konuşmak lazım. Şimdi dünden beri hep takip ediyorum, görmeye çalışıyorum. Evet, çeşitli birimler, çeşitli kuruluşlar, işte STK'lar ya da çeşitli siyasi partiler. Gün içinde devamlı işte gazeteci arkadaşlarımız da toplantılar halindeler, işte çeşitli görüş bildirimi halindeler. Şunu bekliyorum ama sadece hani o şeylerde tabii ki birlikte olmak çok güzel ama Türkiye şartlarında, Çorlu şartlarında zorluklar içinde yaşayan gazetecilere öneriler, yaptırımlar ya da faydaları ne, onları görmek lazım. Bu konudaki çalışmaları ne? Özlük haklarını ne kadar biliyorlar sokakta, işte caddede, o olaydan o olaya koşarken gazetecilerin yaşadığı sıkıntıları ne kadar biliyorlar, ne kadar anlayabiliyorlar. Bununla ilgili tabii ki çok fazla değerlendirme ve şeyler yapılıyor, raporlandırmalar yapılıyor belli yıllarda her yıl. Bununla ilgili tabii ki benim önümde bir doküman var. İzin verirseniz ondan çok kısa notlar okumak istiyorum. Çocuklar yansıtabilirsek de ekranda bir yansıtalım. Gazetecilikle ilgili neler oluyor, neler bitiyor ama bundan önce tabii ki içinde bulunmuş olduğum Devrim Medya editoryal bağımsızlığını kazanarak bu konudaki haberlerin dikey yayıncılıktan yatay yayıncılık olarak sürdürebilen medya çalışanlarına, kendi mensubu içinde bulunduğum tüm Devrim Medya çalışanlarının da gününü kutluyorum. Bir gün geçmiş olsa da bugünden tekrar kutluyorum. Özellikle her zaman bahsettiğim gibi gazetemizi içeride, mutfak ekibinde sizlere hazırlayan 3 tane muhteşem kadın var. Şerife Yıldız, Müjde İrfan, Oya Orhan. İnşallah yanlış söylemedim bu sefer Oya. Affet beni eğer yanlış söylediysem. Muhteşem bir gazete size gösteriyorlar. Lütfen gazetemizi tüm satış bayilerimizden alınız. İnternet sayfalarında okuyunuz ve paylaşınız. Şimdiki programımı paylaşacağınız gibi bekliyorum. Şimdi o yüzden evet bizim ekibimiz bu anlamda dediğim gibi editoryal bağımsızlık olarak görevini çok düzgün yapan bir medya kuruluşu.
Sahada çalışan arkadaşlarım var. Tutku, Tayyar, Onur. Hepsine tekrar Gazeteciler Günü kutlu oluyorum. Rejide ekranlarımda karşısında beni gösteren Mehmetcan ve Eren, hepsine, onlara da teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Aysel Hanım, yıllarını gazeteciliğe vermiş çok değerli arkadaşım, dostum. Onun da günü kutlu olsun ekran karşısından. Hadi bakalım biraz şeye değinelim. Evet, bunu kutlamak çok güzel, anmak, işte çeşitli toplantılar yapmak çok güzel ama sorunlar ne? Türkiye'de gazetecilik hangi noktada? Belki biraz ona değinmek lazım. Bir de şu var, biliyor musunuz? Özellikle hani basılı yayındaki yaşanılan sorunlar var. Haberiniz mutlaka vardır. Kağıda gelen ciddi bir zam var. Mürekkep, yani ithal edilen bir mürekkep var. İşte baskı şeyleri var, aktörleri var. Bunlar hep ciddi maliyet arttırışı şeyler. Günlük gazete çıkarabilmek, haftalık gazete çıkarabilmek çok maliyetli arkadaşlar. Özellikle iktidarın bu anlamda belli konularda çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Evet, çok güzel, her şey çok güzel. Toplantılar yapın, kahvaltılar verin, yemekler verin ama yerel basının sorunlarını da lütfen konuşun. İktidar olarak, muhalefet olarak nasıl bir çözüm getireceksiniz? İşte bu kağıt zamlarına dur diyebilecek misiniz? Ya da basın maliyetleriyle ilgili ithal ettiğimiz tüm şeylere, argümanları bir düşüklük getirebilecek misiniz? Basın önemli, gazete çok önemli, okumak lazım, okutmak lazım. Okumak güçtür diyoruz. Özellikle Devrim Gazetesi okumak güçtür diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili tabii ki Türkiye'de medyanın maruz kaldığı, ekranda var sanıyorum. Medyanın maruz kaldığı antidemokratik uygulamalarla karşı karşıyayız aslında. Biraz onu yakınlaştırabilir miyiz gençler bilmiyorum ama 2020, yani bu yeni bir rapor, 2021 yılının raporu. Kısa kısa başlıklarla size bunu anlatmaya ve okumaya çalışacağım. 2021 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında 153. sıradayız arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar özgür olduğumuzu buradan bir isterseniz hani şey yapın, karar verin, düşünün. 180 ülke arasında 153. sıradayız. Uluslararası Hukukun Üstünlüğü Endeksinde 139 ülke arasında 117. sıradayız. Hukukun üstünlüğü yok, özgürlük yok. Dünyada cezaevinde en fazla gazetecinin olduğu ülkeler sıralamasında cezaevindeki sayımız 37'den 17'ye düşse de 2020 verilerine göre 37'den 17'ye düşse de yine 6. sıradayız. Dünya Demokrasi Endeksinde 167 ülke arasında 110. sırada hibrit rejimler kategorisindeyiz. Liberal Demokrasi Endeksinde ise 179 ülke arasında 149. sırada otokrat seçim demokrasisinde bulunuyoruz. İnternet Özgürlük Raporu'nda ise özgür olmayan ülkeler arasında yer alıyoruz. Bu tabii ki bir basın kuruluşları ya da gazeteciler anlamında bence çok üzücü bir veri ve değerlendirme. Özgür olmayan bir ülkede basın ve gazeteci özgür değilse özgürlüklerin hangi noktasında ne konuşulabilir onu değerlendirmek lazım. Her yıl ne yazık ki karnemiz sanıyorum birazcık daha geriye gidiyor. Birazcık daha özgürlüklerimiz kısıtlanıyor. Evet, belki şu an cezaevinde bulunan gazeteci sayımız azalıyor ama özgürlükler bazında baktığımızda hala gazeteciler özgürce haber yazamıyorlar, özgürce kendilerini dile getiremiyorlar. Özlük haklarına çok da fazla sahip değiller. O yüzden hani bu şu gazeteciler günde çeşitli kutlamalar yapıyorsunuz ya çeşitli ortamlarda, ne olur bunları da konuşun. Sorunları konuşun. Yoksa her şey güllük gülistanlık değil. Özellikle bu sahada çalışan tüm gazeteci arkadaşlarımın emeklerini bir görün. Emek önemli diyorum. Ve hepinize merhaba diyorum. Yorumlardan devam edelim isterseniz. Oo, ne kadar güzelsiniz. Tekrar karşıma benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu arada tabii bakın arkadaşlarım Türkiye Endeks 2017 verileridir şu an ekranda görmüş olduğunuz. Yeni verilere grafiksel anlamda ulaşamadım. Ama 2017 verilerinde de Türkiye'de en fazla cezaevinde bulunan gazeteci sayısı. Ne kadar üzücü değil mi? Sadece düşüncesel olarak yazdıkları için, düşündükleri için içerideler. Bunlar artık hani bir dur demek lazım geliyor herhalde. Şadiye Karataş, hayırlı yayınlar Semanur Hanımcığım, hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Yaşar Kurum, sizin de gazeteciler gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum Yaşar Bey ama bu ekran karşısında tekrar bunu dile getirmemde fayda var. Çok teşekkür ediyorum. Dün de beni bu anlamda çok fazla mesaj aldım. Çok da bunlar beni onore ve etti ve gurur verdi. Lakin bildiğiniz üzere ben Devrim Medya ailesinde yorumcuyum. Gazeteci olabilmek şerefine ne yazık ki erişemem. Onların emeğine erişmem mümkün değil. Onların yeri bende çok ayrı ama tabii ki bir medya mensubu olarak da bu kutlamalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gazetecilerin oraya da gitmesi lazım. Zafer Alparslan iyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyorum. Genel yayın yönetmenimiz. Programımızın tabii başında söyledim ama bizi tabii ki burada bu kadar rahat konuşma imkanı verdiğiniz için Zafer Bey teşekkür ediyorum. Editoryal bağımsızlığını kazanmış bir gazete, bir medya kuruluşu olarak sizleri tebrik ediyorum ve bundan dolayı da şahsım adına teşekkür ediyorum.